Turnam başım darda benim, şu yaban diyarda benim. Bir sevenim var mı bilmem, gözden uzaklarda benim. Bir sevenim var mı bilmem, uzaklarda benim. Çekelim turnam sineye, derdi sineye. Bu yıl bize gülmek haram.
Al sevduğum ha bu şali, dola boynuna dola.
Yağmurlu bir havada Trabzon'da değil
Düşün ki o ben olayım, ah sarılan boynuna. Geldi ayrılığın.
Yolüstü Köyü Örnek Mahallesi burası. Burası bizim köy. Burası Aho derler, Zaneke filan. Araklı'ya bağlı karşı taraf. Bu dere var arada. Dere burayı ayırıyor arkadaşlar.